Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz tatlış Barbie bebeklerimize taç yapacağız. O zaman hemen geçelim. Gerekli olan malzemeler sadece şöyle adını bilmediğim bir tel ve makas. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi arkadaşlar ben bebeğimin tacını şimdilik çıkartıyorum. Bebeğimin ölçüsünü alacağım ilk önce. Şöyle. Tacımın ölçüsünü şöyle bakalım. Evet, şurada bitiyor. Buradan keseceğim. Ah, kesemedim. Evet, kestim. Ve kulak için şöyle şu kadarcık parçalar kesiyorum. Şununla aynı boyutta olsun. Şöyle bakarsak şu olur. Evet arkadaşlar, bu parça arttı. Bunu da farklı bir etkinlikte kullanacağım. O yüzden kenara alıyorum. Ve şimdi parçaları birleştireceğiz. Şimdi bir tane taç görünümü olması için ilk önce böyle göz kararı bir ölçüyorum. Pardon, kıvırıyorum. Ölçmek değil de. <laughs> Şöyle yaptıktan sonra bunları şöyle katlıyorum. Tabii bu biraz büyük oldu. Biraz daha katlıyorum. Ve alttan şöyle büküyorum. Bu kedi oldu arkadaşlar. Diğer yeşil de ayıcık oldu. Her neyse, bunu da bu şekilde yaptıktan sonra bunu da aynı şekilde şey yapacağım. Şöyle. Bu biraz daha büyük olmuş. Bunu iki kere sarıyorum. Şöyle. Şöyle biraz daha. Ay. <laughs> Çok fazla arkadaşlar ölçülü olmadığı için, yani daha doğrusu ben ölçülü yapmadım. Böyle göz kararı bir şey oldu bu. Ay, <laughs> hiç diğer kulağa benzemedi. Şimdi ben bunu çözmek zorunda kalıyorum. Arkadaşlar. Şöyle çözüyorum ve tekrardan yapıyorum. Şöyle desen oldu bence. Şunu da şöyle biraz üçgenleştirsek. Bu arada arkadaşlar olabildiğince kameraya şey yapmak istiyorum. Göstermek istiyorum ama bazen şey durumunda kendi yapmak durumunda kendime doğru çekiyorum. Kameraya gözüktürmüyorum. Özür diliyorum bunun sorundan dolayı. Evet, devam ediyoruz. Ve arkadaşlar işte oldu.
Tacımız hazır. Bakın. Çok şirin oldu. Şimdi bunu Barbie bebeğimizin kafasına takıyorum. Biraz daha şekil alacak birkaç gün sonra. Ama bu görünümüyle de bence güzel oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu tacımız. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Arkadaşımın kanalı ve kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay.